İpsala sınır kapısındayız. Gördüğünüz gibi sınır kapısının hemen önünde muazzam bir kalabalık var. Göçmenler bir taraftan sınır kapısının önünde bekliyorlar. Diğer taraftan gruplar halinde gelmeye devam ediyorlar. Bir kısmı Edirne'den geldi. Çok büyük bölümü de İstanbul'dan geldi. Yanlarında çocuklar, kadınlar, birçok kişi, birçok göçmen şu an Yunanistan sınırına dayanmış vaziyetteler. Yani gördüğünüz gibi çocuklar var. Bir taraftan sınırdan geçmeyi bekliyorlar. Diğer taraftan da sınırdan geçemeyen mülteciler, göçmenler sınırın hemen yanından dolaşıp
Var mı Keşan? Keşan.
Yunanistan'a kaçak geçiş noktalarından geçmeye çalışıyorlar. Hava soğuk, yağmur yağdı. Ancak bu soğuğa yine aldırış etmeden çoluk çocuk, genç yaşlı birçok göçmen umuda yolculuk etmeye çalışıyorlar.
İstanbul mu? İstanbul 2 milyar. Bak 4 kişi.
Bir taraftan da göçmenleri İstanbul'dan getirip yine İstanbul'a göndermeye çalışıyorlar.
Keşan Otogar. Keşan, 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 Keşan.
Yani bir taraftan sınırın diğer tarafına geçmek çabasında bulunan vatandaşlar, göçmenler, diğer taraftan da yine pazarlık söz konusu.
Keşan Otogar.
Abi.
Gel. Gel. Gel.
Ne kadar abi?
Şu anda da gördüğünüz gibi göçmenler yol kenarında durdular. Bir kısım göçmen sınırın hemen yanından, sınır kapısının hemen yanından gruplar halinde kaçak geçiş noktaları üzerinden Yunanistan'a geçmeye çalışıyorlar. Dün Edirne'de çıkan olaylardan sonra göçmenler rotalarını İpsala'ya çevirdiler. Bunun üzerine gece saatlerinde başlayan yoğunluk şu anda yerini gördüğünüz gibi bu duruma bıraktı. Bu şekilde devam ediyor göçmenler karşıya geçmeye. Şu an burası İpsala sınır kapısı. Kapıdan geçemeyen göçmenler direkt olarak yan taraftan kaçak geçiş noktaları üzerinden yurt dışına geçmeye çalışıyorlar.
Çay بخور. Çay بخور.
Evet. Türkçe biliyor musun?
Biliyoruz.
Türkçe. Konuşabilir miyiz küçük bir şey?
Yok vallahi.
Şimdi nereden geliyorsun? Nereye gitmeye çalışıyorsun? Eyvallah. Şu anda da gördüğünüz gibi
Simitler 2 lira. 2 lira simitler 2 lira.
göçmenler kenarında durdular. Yeni gelenler var aralarında bölgeye. Buradan gitmeye çalışanlar var yine aynı şekilde. Aralarında kadınlar var, çocuklar var. Genç yaşlı çok göçmen var. Buradan sınırın diğer tarafına geçmeye çalışıyorlar. İlk önce Yunanistan'a, oradan Fransa ve Almanya'ya geçmeye çalışıyorlar. Gördüğünüz gibi yine bir bebek, ufak bir çocuk bu soğukta ve bölgede yoğun bir rüzgar da hakim bir taraftan.
Devam edeyim şimdi canlı.
Rüzgar da hakim. Geçmeye çalışıyorlar. Şu an biraz daha yaklaşmaya çalışıyoruz göçmenlerin geçiş yapmaya çalıştığı yerlere. Evet, buldukları kamyon kuytularında soğuktan korunmaya çalışıyor göçmenler. Dün akşam saatlerinde oldukça şiddetli bir yağmur vardı. Bu yağmuru bankamatik kuytularında, bankaların saçak altlarında geçirdiler. Ve yağmurun dinmesiyle beraber, güneşin çıkmasıyla beraber hemen sınır kapılarına yöneldiler. Ancak şu anda sınır kapısından geçemiyorlar. Onun yerine şu anda da gördüğünüz gibi Sınırın diğer tarafından tıpkı Edirne'de olduğu gibi kaçak geçiş noktaları üzerinden yurt dışına çıkmaya çalışıyorlar. Evet. Dediğimiz gibi aralarında kadınlar var, çocuklar var. Şu anda gördüğünüz gibi bedensel engelliler de var. Buradaki çamurlu arazilere, genelde çeltik arazilerine geçip oralardan geçmeye çalışacaklar. Oralardan sınırın karşı tarafına geçmeye çalışacaklar. Evet, hala gelmeye çalışan göçmenler var. Gördüğünüz gibi ellerinde battaniyeler, çantalarıyla beraber sınırın diğer tarafına geçmeye çalışıyorlar.
به او خاطر اجازه بر ما نیست که ما از او را بریم. ما را مجبور می‌کنن مردای غیر قانونی بریم به طرف اونجا. حالا به خاطر که بر ما صدمه نرسه ما باید از او را بریم. پس همه که دست با هم یک جای کنیم، با یکدیگر کمک کنیم، تعهد بدیم، باید از این کار خود انجام بدیم، به سفر خود برسیم. اگر ما دوباره پس بریم، از اینکه دو برابر بدترش سر ما انجام میشه، راه ها بسته میشه. حالا تا اینجا که زحمت کشیدیم، کوچکترین زحمت دیگه هم بکشین، انجام بدیم. ما با سرشندگی دست برادرتان افغان ما کشیدیم، بیاین ما را بانیم در کارشان ما شما میریم در قانونی زیاد استفاده شدیم، هیچ چیز نشد. حالا باید بریم، حالا باید پیش حرکت کنیم. پناه به خدا. ما از سازمان جهانی، از جامعه ملل، از اروپایی را می‌خواهیم. ما از راه قانونی زیاد کوشش کردیم، این کار نشد. حالا ما از راه غیر قانونی می‌ریم. کمک می‌خواهیم که ما را از این مشکلات بکشه و ما را به پناهندگی خود قبول بکنن. شما هم قبول دارین؟ قبول دارین؟ میدین؟
بله.
به نام پروردگار یک بسم الله گفته شروع می‌کنیم.
کجا؟
Ne anlattı, ne konuştu?
Buraya kadar gelmişken ben mesela diyor, buraya kadar zahmet ettik geldik diyor, bundan sonra da zahmetimizi çekelim gidelim diyor.
Yani sınıra doğru mu diyor?
Yani bunca bu kadar uğraştık, bir yoldan geçemedik diyor. Ve Türk polisi izin vermedik de sürece izinsiz yoldan gidiyoruz diyor.
Yani sınırlar kapalı olduğu için.
Sınırlar kapalı olduğu için izinsiz yoldan gidiyoruz diyor.
جوانای ما می‌زنه پس روان می‌کنن. Şurada bırakmıyorlar, orada polisler tutuyorlar, vuruyorlar adamlar, telefonlar hep ayakkabılar alıyorlar, geri geri gönderiyorlar.
Yunanistan polisi vuruyor.
Yunanistan.
Yunanistan polisi bunların telefonunu almış, parasını almış, dövmüş, geri göndermiş.
Orada durumda. Nereden geliyorsunuz? Edirne'den mi?
Evet.
İstanbul'dan geliyoruz.
Biz İstanbul'a geldik buraya. Avrupa'dan gitmek için. O yüzden Türkiye'de polis dedi ki 72 saate izin veriyorsun gitmek için. Ama bizlere izin vermedi. O yüzden biz burası bir toplantı gibi söyledim ki biraz bekleyeceğim. İnşallah bu kapıları açacak. Ama onlar açmamış. O yüzden biz kanuni değil. Yani nasıl söyleyeceğim? Şimdi biz kapıda gitmiyoruz. Oraya tarafı gideceğiz. Biz Avrupa'dan şöyle istiyoruz. Biz oraya geliyoruz. Bizlere fazla şey yapmasın. Mesela vurmasın. O için istiyorum. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Hadi kolay gelsin.
Şu anda gördüğünüz gibi. Şu an canlı yayındayız. Keşan Online.
Biz de konuşalım. Bize de
Konuşalım. Sen nereden geliyorsun?
İstanbul'dan geliyorum abi.
İstanbul'dan. Nerelisin? Afgan?
Suriyeliyim abi.
Suriyeli. Suriye neresi?
Halep.
Halep'te. Peki niçin Suriye'den çıktın? Nereye gitmeye çalışıyorsun? Anlatır mısın bize?
Abi Suriye'den çıktım ben Türkiye'ye geldim. Burada büyüdüm işte. Türkiye'de büyüdüm. Şimdi Almanya'ya çıkıyorum.
Kim var Almanya'da?
Ama kimsem yok.
Kimse yok. Hani kimsenin olmadığı yere şansını deneyeceksin aslında.
Bakalım abi ne olacak.
Eyvallah.
Kolay gelsin.
Şu anda da gördüğünüz gibi göçmenler sınırda geçişlere izin verilmeyince sınırın diğer tarafından yasa dışı yollarla geçmeye çalışacaklarını söylediler. Burada toplandılar sınırın hemen sınır kapısının yanında.
Ve buradan sonra da sınırın diğer tarafından
Recep'e söyle ki bize silah versin, saldıralım şunlara.
Yok, yok. Sınırın diğer tarafından geçmeye çalışacaklar. Daha doğrusu da göçmenler o yolda ilerliyorlar. Biz araziyi gösterelim sizlere. Şu anda gördüğünüz gibi göçmenlerin geçmeye çalıştığı arazi çamurla kaplı. Çamurun içinden geçip karşıya geçmeye çalışacaklar. Şu an gördüğünüz gibi giren göçmenler öncelikle çamura batıyorlar ve ardından çeltik arazilerinden ve araziler ayıran yollar üzerinden sınırın diğer tarafına geçmeye çalışacaklar. Dediğimiz gibi genç, yaşlı, çoluk çocuk, binlerce göçmen şu an sınırdan olağanca güçleriyle geçmeye çalışıyorlar. Burada yaklaşık 15 dakikadır canlı yayındayız. Yaklaşık yarım saattir buradayız. O kadar çok çocuk gördük ki, yani yetişkin varsa bir o kadar da çocuk var aralarında. Şu anda da gördüğünüz gibi çocuklar çamurun içinden karşı tarafa geçmeye çalışıyorlar.
کسایی که طفل دارن، مثل çocuklar var, istersen bu çocuklara hem fotoğraf çeker misiniz? Bakın, burası yol yok. Nasıl gideceğiz? How can we go from here? That's very bad. Very bad. How can we go here?
Çamur var yolda. Oldukça fazla çamur var yolda.
Evet.
من به زبان خود حرف بزنم، به زبان دری. به هیچ وجه هیچ کس اجازه نمیده که از این راه برن به طرف خارج. ما اگر مجبور نباشیم به هیچ وجه به خاک دیگه کس نمیریم که ما را از این راه روان کنن. این طفل معصوم، این طفل معصوم چگونه بره از اینجا؟ همه‌شان خرد هستن. ما از همه شما می‌خواهیم که بر ما کمک کنید.
Türkçe biliyor musun abi?
Evet.
Türkçe konuşur musun? Bir de bunları Türkçe anlatır mısın?
Tamam. Sizler gidin, ben konuşacağım şimdi. شما همه‌تان رد شوین. شما که رد شین که شما منتظر نباشین، می‌خوام مشکل خلق میشه. Biz şimdi şöyle söylüyorum. Burası milletlere diyor ki bu yolda gidin. Zaten burası yol dik. Biliyor musun? Burası hep çamur, hep su var. Oradaki her yere dik var. Riva var. Nasıl gideceğiz? Hayatta çok sıkıntılı şimdi. Biz kendini memlekette zaten hiç hayat güzel değil mi? Herkese, sadece bizim memlekette değil, her memlekette savaş varsa o zaman ne yapacağız? Memlekete bırakıyoruz güzel hayat için. Türkiye'ye geldik. Türkiye dedi ki 72 saate biz sizlere izin veriyoruz gitmek için Avrupa tarafında. Biz 24 saate şuraya geldim. 24 saate hiç kimse izin vermemiş. Bak oradaki çocuklar var ya, birisi vurdu. Onu çantası, telefonu, parası, her şeyini aldı. O zaman sıkıntılı. Nasıl yapacağım? Biz sizlere yardım istiyoruz. Öyle söyleyeyim. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Hadi gideceğiz.
Ha.
Üç parça. Ali. Bir, iki, üç parça. Bir de oraya bir tane tahta.
Tekrar söyle abi.
Şu anda gördüğünüz gibi göçmenler geçişlerini sürdürmeye devam ediyorlar.
Abici, abici. O taraf ne adam gidiyor? Hepsi yanında. Buranın
Az önce de göçmenlerle konuştuk. Onlar da buraya kadar geldiklerini, göçmen sözcüsü vardı az önce siz de dediniz. Buraya kadar geldiklerini, buradan sonra dönemeyeceklerini geri belirterek sınır kapıları açılmıyorsa sınırı yasa dışı yollardan geçeriz diyerek yola devam edeceklerini söylediler ve bunun üzerine şu anda gördüğünüz gibi göçmenler sınırın hemen yan tarafında bulunan çeltik arazilerin üzerinden geçip araziyi görüyorsunuz. Bu arazinin üzerinden karşı tarafa Yunanistan'a geçmeye çalışıyorlar. Oradan karşıdan Yunanistan'da gördüğümüz gibi gaz fişekleri atılmıştı üstlerine. Sınır kapısına araç çekilmişti. Geçip geçemeyecekleri meçhul. Sınırın diğer tarafında, nehir tarafında, nehir geçmeleri lazım. Meriç Nehri'ni geçmeleri lazım. Buraları geçip geçemeyecekleri meçhul. Ancak her şeye rağmen her şey göze alarak şu an sınırın karşısına geçmeye çalışıyorlar. Az önce de konuştuk. Kimilerinin karşı tarafta akrabaları var, kimilerinin yok. Kimileri tamamen umuda yolculuk yapıyorlar. Kimileri akrabaların yanına geçmeye çalışıyor. Şu an gördüğünüz gibi çevreden buldukları tahtayı köprü yapıp geçişi daha kolaylaştırmaya çalışıyorlar. Evet. Evet, şu an diğer göçmenlerden hala geliş var. Hala gelmeye çalışıyorlar.
Edirne'de Yunanistan tarafından geçiş alamayan, karşıya geçemeyen göçmenler ve yine İstanbul'dan aralarına katılan göçmenler dün akşam saatlerinde yaklaşık 9-10 gibi İpsala'ya gelmeye başladılar. Otobüslerle ve İstanbul'dan gelen taksilerle beraber İpsala şehir merkezine girdiler. Hemen ardından sabah saatlerinde yine taksilerle ve otobüslere binip İpsala sınır kapısına geldiler. Ve şu saatlerde yine karşıya geçmeye çalışıyorlar. Aralarında içlerinde geri dönenler de var. İstanbul'a ve Keşan'a dönenler de var. Ancak yine de az önce de konuştuk, az önce de söyledi bir sözcü vardı. Her şeyi göze aldık, buraya kadar geldik, bundan sonra yola devam edeceğiz diyerek her şeyi göze alıp gitmeye çalışanlar da var. Ve aralarında çok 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 fazla çocuk var. Hani yetişkin varsa bir o kadar da çocuk var aralarında. Şu anda da gördüğünüz gibi ufacık bir çocuk, en fazla 3-4 yaşında var ya da yok. Ve onların hepsi şu an bu yoldan geçip tarla arazilerini izleyip ardından nehir geçmek zor durumundalar. Nehirde geçtikten sonra umutları Yunanistan üzerinden Almanya'ya, Fransa'ya ve Avrupa'nın diğer ülkelerine dağılmak. Zorlu arazi daha siz de az önce gördünüz. Henüz burada başlıyor. Yani sonuçta çeltik arazileri üzerinden gidiyorlar. Sonrasında da nehir geçecekler. Ve bu şekilde sınır geçmeye çalışıyorlar.
Selam abi. You can speak English?
Yeah.
English.
Yeah.
Yeah, why is that? Live?
Yeah, live.
Live.
It's live. Yeah. Where do you come from?
I'm from Pakistan.
Pakistan.
Yeah. Yeah. Look, why you telling the peoples? I mean, you telling the world. Why you talking about? Tell the whole world. These, look, these women's, children's, and every people's. Look, Turkey open border, but you know that Greek and European Union, they doesn't. Why? What's wrong with them? We are human. They are not human.
Why do you want to go to
We are going to make better life. Look, look these guys. Look these children. Look those women. Those ladies.
How long have you been in roads?
Sorry?
How long have you been in the roads?
In
Roads. I mean, Edirne to İpsala to Europe.
Yeah, we came by walk. Yeah, from Istanbul.
How much time you
We came from Istanbul. Yeah.
کنے دن لگے گا نا؟ ان کا 6 دن لگ گئے۔
3 دن لگ گئے نیں، 3 دن پیدل لگ گئے نیں۔
We came in 3 days here. Yeah, 3 days. But we are hungry. We don't have food. We don't have clothes. Look, look my clothes. Look, we don't have shoes. Nothing with them.
Roti no.
We don't have food. We are hungry. These all people are hungry. You can ask those kids. You can ask kids. This, alas.
And now you
Alas, I'm sorry. I'm sorry about. I'm requesting to whole world, that's European Unions and everybody. Think about these peoples. These are humans. That's it.
Thank you. Good luck. Gördüğünüz gibi bir göçmen daha İngilizce konuştu. 3 gündür yollarda olduklarını, daha uzun süredir aslında yollarda olduklarını, 3 gündür yürüyerek yola devam ettiklerini, kadınlarla ve çocuklarla beraber yola devam ettiklerini, Avrupa Birliği'nin Yunanistan'a sınırları açmadığını, bunun insanlık dışı olduğunu söylediler. Onlardan yine bu şekilde biz insanız dediler. Verilmesi gereken kendilerine değerden söz ettiler. Aç olduklarını söylediler. Kıyafetlerinin olmadıklarını söylediler. Ve bu şekilde yola devam etmek zorunda olduklarını belirttiler. Şu anda yaklaşık 26 dakikadır canlı yayındayız. Bu 26 dakikanın her bölümünde gördüğünüz gibi anlatmak güç. Göçmenler bu zorlu şartlar altında çocuklarla, özellikle belirtiyorum, çocuklarla sınırı geçmeye çalışıyorlar. Çok güç bir durum gerçekten de. Ve yine çamurlu arazi demiştik. Bu araziyi de çevreden buldukları, yani bildiğiniz gibi burada inşaat var. Sınır kapısında bu araziyi geçmek için de inşaattan buldukları <clears throat> kalas parçalarını, tahtaları alıp oraya geçirmeye, oraya köprü yapmaya çalışıyorlar ve onun üzerinden geçmeye çalışıyorlar.
Canlı yayınlarla biz Keşan Online olarak tekrar karşınızda olacağız. Keşan Online'da kalın efendim.